Selamlar, ben yakın kampüs nokta com'dan Gökçe Gün. Ee, yeni bir AutoCAD dersimizde yine karşınızdayız. Bugünkü konumuz polar koordinat sistemleri ya da sistemi. Ee, polar koordinat sistemi e, bir önceki derste işlediğimiz kartezyen koordinat sistemine göre daha modern bir metot. Fakat tabii hala en modern, en hızlı metot değil. Ee, biraz daha bizim düşünmemize yakın e, düşünülmüş. Bu kez e, kartezyen koordinat sistemindeki e, grafik mantığı yerine, yani x ve y eksenlerine iz düşürme mantığı yerine, herhangi bir çizgi çiziyorken hatırlıyorsunuz x'e iz düşürüyor, y'ye iz düşürüyor ve aradaki değeri bulup buna göre giriyorduk. Aynı şekilde y'ye iz düşürüyorduk iki noktayı ve bu aradaki değere göre yine bir e, yeni bir değer bularak y değerine bunu giriyorduk. Polar koordinat sisteminde ise durum biraz daha değişik. Başladığımız noktadan bitirdiğimiz nokta arasındaki bu kez mesafe, yani şu mesafe ve şu açı önemli. A mesafeye, B de açıya dedim. Şimdi bir şekilde bunu e, de yapmaya çalışalım. Line aracına girdim. Herhangi bir yere tıklıyorum. Şöyle bir e, mouse'umu e, biraz açıyorum. Bu arada bu tarz e, sistemleri kullanırken D Y N, e, yani Dynamic Input aracını açık tutun. Dynamic Input aracı açık olursa bağıl koordinat sistemi her zaman aktif olur. Yani aslında kartezyen'de gördüğümüz ikinci sistem her zaman aktif olur. Polar'da e, mutlak sistem hiçbir zaman kullanmayacağımız için her zaman D Y N'nin açık olmasını size tavsiye ederim. D Y N'nin yeri şuradaydı bakın. Şöyle göstereyim. Dynamic Input yeri buradadır. Bu her zaman aktif olsun bu araç. Peki diyorum ki bakın, hatta zaten direkt olarak şurada e, aslında girmem gereken değerler yazıyor gördüğünüz gibi. Bu mesafe, bu da açı. Açı derken tekrar söylüyorum, x ekseniyle yaptığı açı bizim için önemli ve saatin ters yönünde yaptığı açı önemli. Yani bu taraf değil, her zaman bu taraf. Kol buraya gelirse de yine de burası değil, her zaman bu şekilde ölçüyü, e, değeri ölçmemiz gerekiyor. Peki neyse, sağa doğru e, beş yüze beş yüzlük bir kare çizmek istesek. Bakın beş yüz küçüktür sıfır enter dediğimde e, sıfır derecede, yani x eksenine, x ekseni bu biliyorsunuz, sıfır derece açıda beş yüz birimlik bir çizgi çiziyor. Yukarı doğru gitmeye kalktığımda bakın zaten dediğim gibi şurada değerleri her türlü görüyorsunuz. Burada aslında poları uygulamak biraz daha kolay mantıken. beş yüz küçüktür doksan enter dediğimde yukarı doğru gittiğini görüyorsunuz. beş yüz küçüktür yüz seksen enter dediğinde bakın yüz seksen x ekseniyle yaptığı açı gördüğünüz gibi sola doğru gittiğimi görüyorsunuz. Aşağı doğru gitmek için yine beş yüz küçüktür Bu kez bakın şuradan başlıyorum. iki yüz yetmiş birim toplamda derece gidiyorum. iki yüz yetmiş enter dediğimde bu işi bitirmiş oluyorum. Enter dedim ve e, karemi bitirdim. Farklı bir örnek yapalım. E, yine line diyorum. Yine başladım. Bu sefer mesela sağa doğru bin, yukarı doğru beş yüz giden bir dikdörtgen çizmek istiyorsak bin küçüktür sıfır enter. Yine x ekseninde sıfır derece yaptığım için sağa doğru gittim. beş yüz küçüktür doksan enter. Yine x ekseninde doksan derece açı yapıyorum. bin küçüktür yüz seksen enter ve beş yüz küçüktür iki yüz yetmiş enter dediğimde yine başladığım noktaya geri geliyorum. Bu arada komutu bitirmek isterseniz, yani çizmek istediğimiz şeyi çizdik. Komutu bitirmek istiyorsak enter'a basarak bitirebiliriz. Enter onaylayarak bitirmektir. Escape ise iptal ederek bitirmektir. Buna bu şekilde alışalım. Peki gördüğünüz gibi e, dikdörtgen bu şekilde çizebiliyoruz. Peki farklı bir e, şey uygulasak, komut uygulasak. Mesela üçgen komutu, e, pardon üçgen şekli çizmeye çalışsak. Herhangi bir başladım. Yine beş yüz birim sağa gideceğim. beş yüz küçüktür sıfır enter. Şöyle bir e, dur, şekilde gitmem gerekiyor biliyorsunuz. Aşağı sağda tabanı çizdim. Üçgenin kenarını çizdim. Diğer kenarını çizdim. Bu açı altmış olacağı için şu açı mecburen yüz yirmi olacaktır. O zaman diyorum ki beş yüz küçüktür yüz yirmi enter dediğimde bir kolu daha çizmiş oluyorum. Bir daha beş yüz küçüktür. Bu kez yüz, e, affedersiniz iki yüz altmış dediğimde pardon beş yüz küçüktür. Hemen ölçelim bakın. Şu kolu kapatacağım. Burası altmış, burası altmış olduğuna göre eksi yüz yirmi veya iki yüz kırk. Yani üç yüz altmıştan yüz yirmi çıkardığınızda beş yüz küçüktür iki yüz kırk dedim ve üçgenimi bitirdim. Peki bir altıgen çizmeye çalışsak, eşkenar bir altıgen. Yine herhangi bir yerden başlıyorum. beş yüz küçüktür sıfır enter. beş yüz küçüktür altmış enter. Bakın çünkü bu sefer dış açıların toplamı her zaman üç yüz altmış olmak zorunda olduğu için altı kenarlı bir e, düz, e, düzgün altı kenarlı ve düzgün bir çokgende e, mecburen herhangi bir dış açı altmış derece olmak zorundadır. E, o zaman şu açıya bakarsak bakın şöyle bir kol düşündüğümüzde burası altmış, burası altmış ise toplamda yüz yirmi derecelik bir açı e, olmak zorundadır. beş yüz küçüktür yüz yirmi enter dedim. beş yüz küçüktür yüz seksen enter diyorum. Bakın sola gittim. beş yüz küçüktür iki yüz kırk enter diyorum ve C enter diyerek de close'un kısa yolu kapatı, e, çokgenimizi kapatabiliriz. Peki şu bugün edindiğimiz bilgiye göre size hani çalışma için bir ödev ver, vereyim. E, bugün gördüğümüz bilgilerle şurada uyguladığım objeleri bir kez daha lütfen çizin ve de üstüne bir sekizgen, düzgün sekizgen çizmeye gayret edin. E, bunu yapamayanlar bana bu e, videonun altına yorum olarak sorularını sorabilirler. Polar koordinat sistemi de bu şekilde. E, navigasyonla ilgili çok ufak birkaç bilgi verip e, videoyu bitireceğim. E, Bunu gerçi diğer videonun başında tekrar anlatırım ama şu bu örnekleri yapmak için ihtiyacınız olabilir. E, mouse'un bakın wheel'ına, yani topuna basılı tutarak pan işlemi yapabilirsiniz. Yani ekranı sağa sola kaydırabilirsiniz. Topu ileri iterek zoom in yapabilirsiniz. Geri çekerek de zoom out yapabilirsiniz. Yani bildiğimiz scroll down, scroll up gibi e, bu işlemleri yapabilirsiniz. E, dediğim gibi bir sonraki videoda zaten e, navigasyon araçlarını anlatacağım. Zoom araçlarını, pan araçlarını orada biraz daha iyi olarak e, dinleriz ve uygularız. Peki, teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bugünkü videomuz bu kadar. Hatırlatmalarımı yaparak videoyu bitiriyorum. Lütfen like butonuna basarak videomuzu beğenin. E, lütfen kanalımıza subscribe butonuna basarak yazılın ve lütfen e, yakın kampüs nokta com sitesini ziyaret edin. Burada birçok ücretsiz e, I T eğitim videosunu, I T programları eğitim videosunu bulabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük bu kadar.